Bir açar. Twitter'da, Instagram'da, DM'lerden sürekli atıyorlar. Ve o kadar çok gülüyorum, o kadar çok gülüyorum ki o halime, o şeyime. Efsane yani. Gerçekten kendime çok güldüm. Aşırı güldüm. Kahkaha attım, karnım ağrıdı. <laughs> Water Reis. Abi su içmeyeceğim, tutacağım. Ne olur saçını göster. Saçım yani. Ege hoş geldin. Melike Sena hoş geldin. <laughs> Bilge Hanım da Bilge Hanım. Saçını açık görebilir miyiz? Ya ben bunu söyledim. Gerçekten rahat etmiyorum ya saçım açık. Hep topludur yani. Hiç gözükmez saç açık. Topuz yaparım. Örerim. Kediler şu an kaçıyorlar yine. Benim kedileri şey yapmam imkansız ya. Bir aslanım şey işte duruyor da. Karamel imkansız. Göktuğ, İdil hoş geldiniz. Terazi burcu olduğun o kadar belli ki Bilgehan. En sevdiğim uzun adam gelmiş. Aslan ve Karamel nerede? Fidan koşturuyorlar. Karamel büyük ihtimalle yatıyor da. Aslanın sesini duyuyorum. Bir bakarım şimdi. <laughs> 18.30'da ne yapıyoruz? <laughs> Cansu bak nasıl hemen. Ses odasındakiler nasıl da kendini belli ediyor. Seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben de sizi çok seviyorum gerçekten. İyi ki varsınız. Yani muazzam bir şey ya. Bunu anlatılmaz. Ses odası mı var yine şu an? Ben orayı kaçırdım. Çok yakışıklısın be reis. Kardeşim güzel bakıyorsunuz. Güzel bakıyorsunuz, güzel görüyorsunuz. Allah razı olsun. Tutmuyoruz. İçiyoruz. E bari tamam ben şey yapmaya çalışayım. Yani ne derler ona? Bego.
Poz versene, ses alalım. Kalp de yapamıyorum ki. <laughs> Nasıl? Şöyle mi? Alın SS. Çabuk çabuk SS alın. Aldınız mı? Tamamdır. <sighs> Su konusuna geliyorum arkadaşlar. Bu gündemimize <laughs> şey yapan böyle çok çok dalga geçtiğiniz. Ama şöyle bir şey var, ben de aşırı dalga geçiyorum kendime. Ya zaten bir insan önce ilk başta kendiyle dalga geçmesi lazım. Ben yani kendimle çok dalga geçiyorum, eğlenirim, çok gülerim kendime. Onun için sizin yaptıklarınız bana çok şey yapmıyor çünkü ben de zaten kendimle dalga geçiyorum. Su konusunda da şöyle. Şimdi bugünkü bölümü izlediniz arkadaşlar. Hararetli bir bölümdü. Kaosun olduğu bir bölümdü ve Simge bahçedeydi. Zeyt'e doğru geliyor ve elinde de fincan vardı. Yani kupa tutuyor. Şimdi sinirlenilen bir ortamda bir insan sinirlendiğinde, gözü döndüğünde elinde ne varsa fırlatabiliyor ki bunun örneklerini çok yaşadık. Sadece program için söylemiyorum. Bu dışarıki yaşantımızda da öyle. Ben gördüm mesela insanlar sinirlenince ne varsa elinde bulduğunu, şey yaptığını atıyor, fırlatıyor. Şimdi ben Simge'nin içeri girerken elindeki o kupayı gördüm. Zaten orada bakıyorum, izliyorum ne yapacak diye. O sırada Ayşenur onu tutuyor. Simge şöyle hareket yaptı ya. Ben dedim ki eyvah dedim. Tamam dedim. Simge kupayı fırlattı. Ben öyle bekliyorum. O sırada da yukarı bakıyorum. Diyorum ki kupa nerede? Kupayı aramaya çalışıyorum ama kupayı ararken meğerse Simge kupayı atmamış. Kupanın içindeki suyu fırlatmış. <laughs> Ben de ellerimi açmışım böyle yağmur doğasını bekleyen gibi. Diyorum ki anam babam nerede? Yani bu su mevzusu da böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi ben orada tabii ki de suyu tutmaya çalışmıyorum arkadaşlar. O işin esprisi. Ben de o elindeki kupayı fırlattı zannediyorum. Diyorum ki birinin kafasına gelmesin. Düşse kafa gidecek, patlayacak. Oradan şey yapmaya çalışıyorum ama baktım bir şey yok. Kupa yok. Her yer böyle su. <laughs> Sudan nasibimizi aldık. Kaç damla tuttum Bilge. <laughs> Sayamadım valla. Ay, öyle. Bilge Hanım da Bilge Hanım. Şey ama ya. O suyu havada yakalayıp bardağa geri koyman lazımdı. <laughs> Aynen Sertaç kanki. Quicksilver'ız ya, hıp hızlı şey yapacağız böyle. Bu kadardı arkadaşlar. Ya çok ya o Twitter zaten coştu yani, ben o Twitter şey işte Ramazan ayında <laughs> suyu bulmaya çalışırken mi dersiniz falan filan, çok güldürdüler ya, çok güldürdüler yani. Aşırı güldüm, aşırı güldüm. Ben seviyorum ya bizim şeyin mizah seviyesini. Çok eğlenceli yani, çok şeyiz. Güzel yani, iyi mizah yapıyoruz. Hoşuma gidiyor.
Aquaman olmak bunu gerektirdi. Saçını kestirecek misin sadece merak. Son su bükücü. Gerçekten öyle artık şey. Aquaman'ı bıraktım, The Weeknd'i bıraktım diyorum. Ben son su bükücüyüm arkadaşlar. <laughs> Berkay hoş geldin. Tam su mevzusunu anlattım kanki. İstiyorsan bir daha anlatabilirim kanka. <laughs> Dinlemek istersen. İyi ki seninle tanıştık. Arkadaşlar gerçekten ben de iyi ki yani hepinizle tanıştım. Yani o destekleriniz, o güzel yorumlarınız, DM'leriniz bambaşka ya, bambaşka bir şey bu yani. Anlatılmaz. Öyle. The Weeknd Türk versiyonu. Evet ya, çok benzetiyorlar The Weeknd'e. Saçlarımı seviyorum arkadaşlar. Her yayında da söylüyorum. <laughs> Nefesimin sonuna kadar söyleyeceğim. Saçlarımı seviyorum. Seviyorum ki buraya kadar uzatmışım yani. Bilgehan askere gidince saçlarına ne olacak? Yani benim hayalim bağışlayacağım saçları. LÖSEV'e başlayacağım. Askerliğimde de daha var. Bayağı yolum da var. Askerliğe kadar. 2000 tabii tecilim 2026'ya kadar, yanlış olmasın. LÖSEV'e başlayacağım. Çocuklara peruk yapıyorlar. En büyük hayalim. <laughs> Geldi benim pozitif oyun. Öyle. Yorgunum. Yorgunum, yorgunum, yorgunum. Şıp şıp su. <laughs> Su sesi. Dlop, dlop. Water sound. Hatice ablam. Sen de Allah'a emanet ol. Kocaman öpüyorum ablacığım. Kendine çok iyi bak. Kocaman sana, Osman'a, Simge'me, Mehmet abi, herkese selamlar ablam.
Tempo yoruyor arkadaşlar. Yorgunum yorgun. Berkay hocam hoş geldiniz. Ben size WhatsApp'tan yazdım hocam bugün. Kusura bakmayın. Saçlarım üniversite 1. Üniversite 1'in sonu. Yani 2018'de başladı. Tabii 2018 civarı. 2018 yılında şey yapmıştım. Uzatmaya. Onların da sana çok selam var. Sağ olasın ablam. <laughs> Su adam. Seviyoruz suları. Saçların çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Waterman. Evde yakın gördüğüm arkadaşlarımı söylüyorum ben zaten sürekli. Yani izlediğinizde de belli oluyordur kime daha yakın olduğum, kimle daha iyi anlaştığım. Zaten hoşlanmadığım kişilerle çok fazla muhatap da etmiyorum. Muhatap da olmuyorum. Kısa saçlarımı ben de hiç hatırlamıyorum ki. Düşünemiyorum da. Öyle. Yavaştan kapatayım dedim. Şu su mevzusu için açayım dedim arkadaşlar. Hani <laughs> su mevzusu bayağı şey oldu. Burcum terazi. Yoğun istek üzerine artık kendimi tutamayacağım. Bilge Hanım'la Bilge. <laughs> Ege cansın kardeşim. Ege benim çocukluk arkadaşım arkadaşlar bu arada. Biz daha doğmadan <laughs> bizim arkadaş olacağımız belliydi. Annelerimiz babalarımız çünkü arkadaşlar. Çok maziye dayanıyor Ege ile dostluğumuz. Bilgehan seni sahalarda görelim artık. Kedileri gösterir misiniz? Bir durun bir bakayım aslanı sanki yemek gibi hıtır hıtır bir şeyler geliyor, hemen geliyorum. Hemen hemencecik. Aslan. Aslan nerede? Aslan nerede? Aslan nerede?
Gel. Aslanım da aslanım. <laughs> Yakışıklımı yakaladım da. Kızım yok. Karamel. Aslanım da. Aslan. Aslan bak. Bak. Abi için. Aslanmış. Gel yorumlar okuyalım. Bak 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 kimler var bak. Bak ne diyorlar bak. Bak. Ölürüm. Hadi şöyle birazcık mırla. Hadi uykusu gelmiş bunu. Uy. Geldik arkadaşlar, aslanlayız. Aha. Bu kadardı. Ablası içeride. Karamel rahat durur mu? İki tane evladım var. <laughs> Ellerinizden cuma. <laughs> Güzeldi. Öyle arkadaşlar, ben hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan ara ara böyle şeyler yaparız. Açarız, ederiz. <laughs> Su mevzusunu da anlamışsınızdır. Ben son kez diyorum, orada ben suyu tutmaya değil, ben orada Simge'nin gerçekten bardağı attığını zannedip <laughs> yukarıda bardağı aramaya çalışıyorum ama bardak falan yok orada, resmen sular havada uçuşmuş. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Oh. Görüşmek üzere arkadaşlar.